Oo, bunca şeyi ne zaman yaptınız? Biliyorum biliyorum, Nana yaptı.
Merhaba. Hadi hazır mısınız Hakan'cığım? Amcam araba göndermiş, neredeyse burada olur.
Ne gerek vardı ki, biz giderdik. Merve ile Volkan oraya gelecekler değil mi?
Evet canım.
Vay be! Ünlü şarkıcıların böyle lüks minibüsleri olur ya. İşte kapının önünde onlardan var.
Herhalde yani. Amcama da bu yakışırdı zaten.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Hadi.
Hadi gidiyoruz.
Gel Yağmur.
Canım çıktı.
Amma da iş varmış. Böyle giderse oyuncaklar dünyasına gidemeden burada telef olacağız.
Ben iş yapmaya hiç alışık değilim. Baksanıza ellerime.
Ben de atlardan çok korkuyorum. Ben nasıl onların tüylerini fırçalayacağım?
Bakıyorum da hemen serilip kaldınız tembel şeyler. Hadi hadi kalkın bakayım. Daha yapılacak bir sürü şey var.
Ama çok yorulduk sahip.
Ne yaptınız da yoruldunuz be? Alt tarafı ahırları temizlediniz o kadar. Hadi hadi kalkın. Ne biçim şeylersiniz ya? Anlamadım ki. Bir an önce de şu giyim kuşamınıza bir el atmalı. Hey, palyaço suratlı. Sen neden yüzünü boyuyorsun?
Ben mi? Ben yüzümü boyamıyorum ki. Benim yüzüm öyle.
Elimin tersiyle sana bir çarparsam dalga geçmenin ne olduğunu görürsün. Peki sana ne demeli, o tahta tüfekle ne yapıyorsun öyle?
Ben kurşun askerim.
Of, tamam tamam be. Bir avuç tımarhane kaçkını bunlar, belli oldu. Hadi şunları içeri taşıyın. Sonra da atların suyunu verin. Gübreleri temizleyin. Sonra da pistin kumlarını düzelteceksiniz. Bir daha da sizi yatarken görürsem fena yaparım. Heh, geldiler galiba. Çabuk bırakın bunları içeri. Doğru içeri. Çabuk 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 çabuk. Çabuk içeri içeri içeri. Hadi hadi. Hadi hadi yürü. Yürü yürü. Yürü yürü yürü.
Tamam tamam.
Yürü hadi. Yürü. Yürüsene sen. Yürü. Bugün çok önemli misafirlerim var. Buradan asla çıkmayacaksınız. Yoksa sizi kırbaçlarım. Anladınız mı beni?
Çok güzelmiş.
Aa, vay Süper.
Ortalıkta kimsecikler yok.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ay amcacım amcacım. Ay burası tahmin ettiğimden de güzelmiş. Cennet gibi bir yer burası.
Gerçekten pek güzelmiş.
Daha yapılacak çok iş var. Ama kısa zamanda burayı muhteşem bir at çiftliğine dönüştüreceğim.
Amcacığım, bize gönderdiğin araba çok rahattı.
Canım benim, canım, canım.
Evet, kocaman. Kendimi çok önemli bir şarkıcı gibi hissettim.
Öyle mi?
Ben atları sevmek istiyorum.
Tabii küçük hanım, buyurun, buyurun sizi şöyle alalım. Buyurun, buyurun.
Ay Hakan, ne kadar güzel bir yer burası.
Evet canım, güzel.
İşte atlarımız.
Ne kadar da güzeller. En hızlısı hangisi bunların?
Ay amcacığım, buraya aşık oldum ben.
Kısa bir süre sonra senin olacak.
Üf, amca açma şimdi bu tatsız konuyu. Ben inanıyorum sen uzun yıllar bu çiftliğin başında olacaksın. Değil mi amcacığım?
Çok tatlı. Ben bu ata binmek istiyorum. Seninle rüzgar gibi uçacağız, hazır ol.
Rüzgar gibi mi sen? Külüm olmaya hazırlan Emre.
Hadi bir de size içeriği göstereyim.
Hadi bakalım. Canım, canım.
Evet, geçin. Geçin bakalım.
Biraz karanlıkmış.
Evet, atlar burada işte. İşte atlarımız burada uyuyor. Bakın, bak uyuyor. Gördün mü?
Güzel.
Ay canım. Ne kadar tatlı değil mi Hakan?
Evet canım.
Bu ne?
Aa kızım.
Ne oldu Nana?
Bir şey mi oldu küçük hanım?
Burada ne var?
Burada bir şey yok. Boş burası, boş. Hadi hadi hemen dışarı çıkalım. Hadi hadi çocuklar, sizi ben ata bindireyim. Hadi bakalım dışarı. Hadi atları göstereyim size.
Tamam, hadi.
Hadi. Hadi.
Ay Hakan, hafta sonlarımızı hep burada geçirelim, olur mu?
Bakarız.
Gittiler. Nana'nın sesine ne kadar benziyordu.
Nana'nın ne işi var burada? Üf, şimdi ne yapacağız?
İş yapmaktansa burada böyle oturmayı tercih ederim.
Ne yapıp edip buradan kaçmalıyız.
İyi ama nasıl? Hem dışarısı da burası kadar ürkütücü.
Kulina bize neden böyle bir ceza verdin? Lütfen bizi oyuncaklar dünyasına geri al.
Bir saatlik yolu 3,5 saatte geldik.
Ama hayatım ne yapayım?
İnat etmeyip birine sorabilirdin mesela.
Aa, bak bak ne kadar güzel bir yer. Tartışmayın da tadını çıkartın, değil mi?
Hadi bakalım Özge, şu işi bitirelim artık.
Hiç şansın yok.
Tabii canım.
Hey, bizi de bekleyin. Hadi bizi.
Beni de bekleyin, beni de.